yüz seksen altı bin dokuz yüz kilometrede Kia Sportage aracımız var. Depoda mazot tinne. Lastik basınç işareti yanıyor. Aracımız böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi size motorun önünden harıl hurul ses geliyor. Ne bozuk onu göstereceğim arkadaşlar. Devirdaim pompasının kasnağı yamuk yumuk dönüyor. Şimdi sökeceğim. Devirdaimin kasnağını söktüm. iki bin C R D'yi e, Kia araçlarda arkadaşlar. Şurada on altı yazınca bir altı motor zannediyor. Ortada nokta olursa arkadaşlar bir altı motor oluyor. C R D'yi on altı valve oluyor arkadaşlar. on altı tane sibop var demek. Şimdi size devirdaimin buradan tam gösteremeyeceğim ama devirdaim tamamen dağılmış arkadaşlar. Azıcık daha yaklaştırayım. Bilye boşluğunu göster.
Gösterdiğine benziyor.
Göster. Tamam. En çok bunu oynatıyorum. Milletin başı dönecek. Yeniyi çevir. Hiç mi ses gelmiyor lan? Lokum gibi değil mi?
Aynen.
İşte yeri biraz zor.
Biraz daha şöyle çekseydin oraya bir araba daha soksaydık.
Kia Sportage aracın devirdaim pompası altı yüz elli liraymış. Yan sanayi ama delikleri karşılamada orijinalini bin liraya aldık arkadaşlar. sekiz yüz lira işçilik, üç litrede antifriz koyduk. Ee, aracı sahibine e, bugün teslim ettik arkadaşlar. Çünkü ben dükkanda yokum. Ee, Hamido yaptı. Oradan işçiliğini kendi alacak. Geri kalan malzeme parasını dükkana bırakacak.